Böyle vurduk ya. Dilinde dilin dışarı çıkar, dilin dışarı çıkar.
Doğru mu Samet?
Gelmedi mi gerçekten? Gerçek düşüncelerini söyler misin?
Ama öyle değil. <laughs> Gel, gel.
<laughs> Ya ben bir şey diyeceğim. Ya ben Rüstem'le video çekemiyorum. Ben çok gülüyorum <laughs> Rüstem'le video çekerken. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir videoya geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz de yerindedir. Çünkü bu video sağlık ve sıhhatin dışında tat ve koku bozuklukları yaşayan insanlar için çekilecek bir videodur. Benim yaşadığım gibi. Eğer şu an hasta değilseniz ve bu videoya merak ettiğiniz için geldiyseniz hemen şu aşağıdan kaydet butonuna basın. Tat ve koku kaybınız giderse eğer gelirsiniz buradan kaydettiğiniz videolardan bulur izlersiniz. Çünkü gerçekten çok faydalı bir video olacak. Ben hemen videoya geçmek istiyorum lafı çok uzatmadan ama sizden bir ricam var. Eğer tat ve koku kaybı yaşıyorsanız az sonra videoda yapacaklarımı yaptıktan sonra olumlu olumsuz yorumları bana yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi hemen videoya geçiyoruz. O zaman hemen geçelim.
Someone do is just put their hand up on their heart, so just hand on the heart. Their index finger is going to point right at the olfactory nerve, which is at the base of the brain, just above the sinuses. And once they're holding both of those, it's literally just a flick on the back of the head. The second part is they stick their tongue out and touch their finger to their tongue. Same thing again, flick them on
Az önce koyduğum videodakileri Rüstem bende denedi ve benim tat ve koku kaybım vardı ve geri geldi. Geldi mi?
Geldi.
Şimdi arkadaşlar bir dakika dur. Niye yalancıymışım gibi? Gelmedi mi Rüstem?
Aziz Yıldırım Samet'e dediği gibi. Doğru mu Samet? Doğru.
Ama niye yalancıymışım gibi şey yapıyorsun?
Aynen onun gibi oldu. Doğru mu Samet?
Gelmedi mi gerçekten? Gerçek düşüncelerini söyler misin?
Ama öyle değil. Gel, gel, gel.
Geldi mi gelmedi mi Rüstem?
Ne bileyim ben senin burnunu geldi dedin, Allah Allah. Ben ne bileyim.
Tam geldi dedim de o an geldi dediğimde tadını yemeklerini almadın mı?
Aziz Yıldırım Samet doğru mu Samet? Aldım.
<laughs> Allah'ım ya. Az önce izlediğiniz videodaki her şeyi Rüstem bana uyguladı ve benim tat ve koku kaybım varken hepsi geri geldi. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube'a parosmi tedavisi yazarsanız orada da kadın anlatıyor zaten. Herkes de aynı etkiyi vermeyebilir. İlk korona olduğumda tat ve koku kaybım 2 ay sürmüştü. Yani gelmemişti. Şimdi 3. gün bunları yaptıktan sonra olunca ben böyle bir heyecanlandım ya, hatta gözümden yaş geldi. Rüstem de bana diyor ki niye ağlıyorsun yani. Öyle bir anımdı yani, size de anlatmak istedim. Şimdi nasıl uyguladık hepsini size gösteriyorum. Az önce yabancı adam anlattı, şimdi ben anlatıyorum. Dinleyin. Öncelikle sağ elimizi kalbimize koyuyoruz. Ve sol elimizin işaret parmağını da alnımıza koyuyoruz. Tam şuradaki noktaya miskete vurur gibi vuruyoruz böyle. Şimdi vuracağım.
Böyle vurduk ya. <laughs> İyisin. Hafif vurdum bu arada. Abartıyor. Dön bakalım. Bunu yaptın. Şimdi dur. Şimdi ne yapacağını gösteriyorum. İkinci aşama. Geliyorsun yine bu el burada. Bu sefer o parmağın dilinde. Dilinde, dilin dışarı çıkar. Dilin dışarı çıkar. Evet. Şimdi tekrardan aynı işlemi bir de böyle yapıyoruz. İkinci yöntem olarak size söylemek istediğim, herkesin evinde Vicks vardır. Ama Vicks'e alerjisi olan insanlar bu söylediğimi es geçsin. İşte astımı olur, bronşiti olur veya Vicks'e karşı bir duyarlılığı olur. Onlar bu sözümü dinlemesin ama gerçekten hani Google'da araştırdığımızda en çok karşımıza çıkan şey ve doğru. Şimdi hani koku egzersizleri yapın diyorlar ya, bunu mentolle yapın. Ya bizim evde şöyle bir şey var, mentollü. Evinizde mentollü bir şey varsa Vicks tarzı. Bunu böyle koklayın ki beyne sinyal gitsin. Çünkü ağır bir kokusu var. Beyne sinyal gitsin ve koku egzersizi yapmış oluyorsunuz bu şekilde. Ben bu pı takımını yapmadan önce, yani bu YouTube'dan bunu görmeden önce hep şu mentollü şeyi kokladım. Belki bunun da faydası var. Tabii ki de onun faydası var ama bunun da faydası olabileceğini düşünüyorum. Yani eğer Vicks'e karşı bir duyarlılığınız, herhangi bir yan etkisi yoksa sizde mutlaka evinizdeki Vicks'i koklayın. Koku ve tat kaybı yaşayanlar için söylüyorum. Videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için veya olmadığınız için, beğendiğiniz için, kaydettiğiniz için, her şey için çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz. Rüstem arkadaşımıza da çok teşekkür ederim. Bize yardımcı oldu videoda. <laughs> Bir sonraki yeni ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Buradan kocaman kalpler gönderiyorum. Kocaman öptüm sizi.